Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Hazımsız Yunan'ı korku sardı, Türklerin eline geçebilir. Yunan Blueski kanalının muhabiri Ioannis Theodoratos, Batı Trakya'nın Kıbrıs gibi Türklerin eline geçebileceğini söyledi. Trakya hassas bir bölgedir ve Yunan egemenliği altındadır. Kıbrıs gibi çok uzak olduğunu iddia etmek yakışmaz, diyen Theodoratos, bölgede yaşayan Türk nüfusunun asimile edilmesi gerektiğini söyleyerek küstah ifadeler kullandı. Bölgede yaşayan Türk azınlığı asimile ve entegre etmeye yönelik teklifleri planlamak ve hayata geçirmek zorundayız. Bu şekilde Türk planlarının önüne geçebiliriz, diyen Yunan spiker, Türkiye'nin Yunanistan'ın yanı sıra diğer çevre ülkeler için de tehdit oluşturduğunu iddia ederek şunları söyledi: Türkler yeni oldu bittiler yaratmaya çalışıyor. Anlaşmaları güncellemek ve uluslararası sözleşmeleri istediği şekilde yorumlamak gibi, tehdit imalı güzel sözlerle bize yaklaşmaya çalışıyorlar. Bu yüzden hazır olmalıyız, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.